Selamlar arkadaşlar. Şimdi bir de Ziggs aldım abi. Ziggs'imi bilenler vardı eskiden. Çok fazla oynardım abi. Ziggs'imiz hayatımız fenadır. İşte şöyle güzel eğlenceli kanser bir Ziggs oynamak istiyorum. Karşımızda Katarina var. Dikkatli oynayacağız yoksa atlarsa paramparça eder bizi. Rune olarak Dürten girdim. Oyun uzayınca vuran girdim. Buradan da mana girdim. Arkadaşlar Ziggs'in olayı şu. Oyun mesela uzadıkça uzayabiliyor Ziggs olduğu zaman takımda. Baron alana kadar çok rahat minyon wave'ini tutabiliyor. O yüzden Ziggs'in olduğu durumlarda kule almak çok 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 zor. Mesela ben Ziggs oynuyorum ya. Rakip takım burayı kuşatamaz. Ayrı kitleme yapması zorunda. Yani hiçbir şeyde kuşatma olmuyor. Bir de Ziggs'e lane'e karşı oynarken minyonlardan uzak duruyor. Minyonları Q atıp her türlü vurabiliyor. Mekanikleri böyle. Şimdi mesela Kata şu minyona vururken kafasına ben Q atacağım. Ama Q atarım minyon büyük ihtimal değil mi? Aynen Q atacak bence. Ama hop vurdum güzel. Meteor yemedi ama olsun. Dürttük biraz. Güzel. O minyon kaçtı. O adam direkt pota bastan Q7 gibi. Bir tık weak galiba bizim şey Kata. Tık minyon. Bak minyonun yanına yaklaştı bir Q atıyorum abi. Bu kadar. Easy. Ziggs oynaması bir tık zor ama alışırsanız çok zevkli. Taşım potansiyeli bir tık düşük. Yani takıma bağlı bir şampiyon, anladınız mı? Hani Ziggs alayım ben Penta team gibi şampiyon değil. Kassadin gibi değil mesela. Ama çok baskın bir şampiyon. Yani her yerde baskın oynayabiliyorsunuz şampiyonluğa. Minyonlar uçamıyor o. Öldü herif. <laughs> İstediğimi yapamadım. W patladı. W flash atıp uçacaktım abi ama yine de kestik çocuğu. Güzel. Nice o. Flash'ını al çocuğun güzel. Kata oynayanlar genelde böyle ya. Bam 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 oynamayı seviyor. Aslında güçlü bir şampiyon ama kule altında minyonlar vururken ama minyonlar kesti bu arada. Ben kesmedim. Oraya ince izleyenler anlamıştır zaten. Minyon parçaladı. Şu mesh minyonlar mesela 3'ü benim bir vuruşum kadar vuruyor arkadaşlar. Güzel. Şimdi manayı alabiliriz skill spamlemek için. Bence iyi olur çünkü mana dayanmıyor bu şampiyona. Artı Luden de alacağım. Maske almayacağım buna. Luden gideceğim. Niye Luden gidiyoruz abi? Hız veriyor Q attıkça mobilite kazandıracak bize. Bir de çok fazla vuracak. Mantık bu. Bir de şöyle güzel beğeni atarsanız sevinirim bu arada. Yorumlar beğeniler önemli biliyorsunuz. Takır takır. Bu arada vlog kanalı açmaya başlayacağız. Bakalım bir mikrofon falan almak lazım galiba. Arabayı falan böyle çekeceğim vlogda. İşte yemek yiyeceğiz, gezeceğiz falan. Güzel olacak ya bence. Şimdi yayın yapmıyorum ya abi. Vakit boşa gidiyor. Az eğlenek. Takılak yani. Takılalım takılalım bir şeyler yapalım. Bir kickbox'a gideriz falan onu çekeriz. Bodybuilding bir şeyler yaparız ya. Aksiyon çok olur hacı bizde. Sen gel bakalım buraya kardeş. Senin flash'ın yok Kata. Sen beni atlayıp kesme şansı var hala Kata'nın. Kata güçlü arkadaşlar. Gireyim vurayım falan yapmayın sakın. Çünkü devamlı fight yenilmez açıldığı zaman daha fazla güçleniyor. O zaman vurabiliyor fazla fazla.
Bak mesela bu hareket bizi biraz zorluyor ama tamam güzel. Bak kesti beni, gördünüz mü? Ay kesemedi. <laughs> Bıçağa yaklaşsam ölüyordum. Bıçağı tutup atlasa belki eskide belki kesebilir miydi bilmiyorum. Öyle gidelim abi. Ona kan geldi buraya. Kule altına attı çocuğu. Kanka görüşürüz. <laughs> Ölmedi herif. Nasıl ölmüyorsun oğlum? Aa öldü tamam. Şaka buradaymış. <laughs> Çok iyi ya. Flash'ını aldım. Nice. Şu lane'i itelim. Kuleye vuramayacağım arkadaşlar. Lane'i iteceğim şurada. Hemen büyücü minyonlara E atıp Q atıyorum. Hemen tek yesinler diye. Minyonlar yürüyünce ölecek zaten. Buraya da hızlıca şöyle bir Q'mu atayım. Tamam. Güzel. Alt olduk. Gidiyorum ben. Lane'i rahat kazandık. Farmın önündeyiz. Kata pek beceremedi ya. Kayn da güzel attı kule altına. Ziggs'in W'su arkadaşlar beklediğiniz 20 saniye fark ettiyseniz. Ama sizi buradan aşağı atabiliyor. Duvarlardan çok rahat atlayabiliyorsunuz. Çok rahat her yerden kaçabiliyorsunuz. Yani şuradan mesela şuraya düşebiliyorsunuz. Buradan buraya, buradan buraya. Her yere atlayabiliyorsunuz. Bunu nasıl kullanacaksınız? Tık tık yapacaksınız. Ama bak kulenin içine atladım. Yani flash kullanmak gibi. Adamı da ittiriyor, sizi de ittiriyor. Gank yemiyor o yüzden şampiyon. W'nuz yokken ama %100 ölürsünüz. Öyle diyeyim ben size. Ne Kassadin falan çok büyük problem çıkartıyor. Yani atlayıp direkt kesebiliyor sizi. W'nuzu çok engellemiyor Kassadin'i. Ah be, ha öldü, tamam güzel. Bir tane vuralım. Bir tane vuralım. Vuralım. Şöyle atalım. Güzel. Çok iyi. Çok güzel farmladık burayı. Ah minyonlar geldi. Buraya ulti atabilirim aslında minyon beni hızlı kule altı ürkmek için ya. Ha, dur bakalım yaklaşır mı ki? Yaklaşmıyor. Güzel. Tamam. Bunun olayı ne biliyor musun? Burada yapacağım olay şu. Güzel güzel güzel. Burada şimdi kuleye abanacağım abi. 160 gold kuleden çıkartırız. 10 numara olur. Oy, minyon atlasa da ölüyordu abi. Güzel. Güzel güzel. Bayağı darladık çocuğu. Oynayamıyor çocuk şu an karşımızda. Ayağı atıyoruz abi Ziggs'den. Ziggs power kardeş. Tamam güzel. Şimdi kule abanacağım hızlıca. Kulenin canını indirmem lazım. Çünkü kuleyi çok hızlı alabiliyoruz abi şampiyonda. Hemen kule alacağım. Çok kanser ya. Rakip bot değil. <laughs> Malphite. Bizimkiler dövüyor mu adamlar acaba? Bizimkiler Jax, Ashe. Oğlum çok iyi ya. Çok eğlenceli. Allah lan ne yapıyorsun? Kanka bir yere kaçamazsın ya. Benimsin aslında bu saatten sonra. Oğlum Kayn niye hasar yiyor? Canı çok çünkü. Az yemiyor aslında. Hasar yiyor ama canı çok olduğu için yemiyormuş gibi gözüküyor. Hoş geldin kanka. Kataya burada yapacak pek bir şey yok gibi ya. Var mı acaba? Güzel.
Flash'ı var. Atarsa ölürüz. Atmadı. Güzel. Vallahi ölüyordum ha. Yenilmez açtı bir kesiyordu bizi. Kuleden plate alamadık ama şu şey çıktı. Sopa parası çıktı. Ayakkabı parası çıktı. Bu niye gelir UR base attığında lan? Hayvan herif. Tamam. Canımız da olsun şöyle. Tık güzel. 8 8 gidelim kardeşim. Hadi oğlum doldur şunu. Hadi pıt görüşürüz. Hadi bakalım. Da farm kaçtı. İşte şu hareket kötü oldu. Ulti atsam mı? Büyük minyon var. Belli olmaz, atabiliriz ama W harcarsam kata ulti atsam bizi kesiyor. Ben bu minyon ulti atarım. Ama yetişmiyor süre. Yetişmedi. Yok atmayacağım. Yetişmedi. Bir plate de verdik free adama ya. Demek ki base atsak daha iyiyimiz arkadaşlar. Orada oyalandık. Yanımız da geçti oldu. Geç gittik lane'e. İyi olmadı. Ignite yok. Flash'ımız yok. Flash'ı var. Ona göre oynamamız lazım. Ben kuleye vuracağım bu arada. Bu üstüme oynar değil mi benim? Dış almış. Güzel. Of iyi hasar yedi ha. Çok güzel hasar yedi abi. Oo adama bak ne güzel oynuyor. Boom. <laughs> Oğlum çocuk var ya kafayı yiyor ha şu anda, ciddi söylüyorum. Güzel de oynuyormuş aslında, kötü oynamıyormuş ama biz yapıyoruz ya sporu abi. Hiç şans yok yani. Kayn gelecek mi acaba? Kule aldım gibi. Kayn bizi keserse shutdown'ımız var abi. Ölmemek lazım. İyi tank Kayn ya. Allah geldi herif. İyi hasar yedi ha. Flash atsa vursa kesebilir aslında. Shutdown da alabilir ama skillim yoktu. Öyle bir şey yapmadı. Plate de almak istiyorum. Kata gelmesin. Kayn bu arada fark ettiniz mi? Sürekli mid'e geliyor abi. İleri geri mid. İleri geri. Adam bir de mid main sanki bana orada. O adam plate alacaktım ya. Görüşürüz kanka. İşte bu şampiyonun güzelliği arkadaşlar. Derken öldük galiba. <laughs> Öldük abi. Kaşarina'nın gücü işte ya. 50 kere de kessek adam abi. Tek attı. Ay bir tane plate kaçtı ya. Yine 50 gold çıkmıyor. Botu satacağım. Potu satacağım alacağım. Burada kata gelebilir. Yok gelmiyormuş. Okey. Kata ne haber lan? 2 level diff aramızda kardeş. Çok vuruyorsun ya. Niye böyle senin çarın ha? Oğlum adam Katarina'yla şeyde Kore serverında challenge'e çıktı hemen ya 2 haftada. Kata oynayarak. Bu kadar güçlü olmasın bir şampiyon ya. Kata'yı silsen adam elmastan çıkamaz. Buraya challenge'e çıkıyor. Güzel şampiyon kanka. Vallahi şuna bak, adamı kaç kere kestik. Adamın farmı yok arkadaşlar. 31 farm var, 90 farm var. Herif beni patates etti ya. Aslında iyi oldu lan öldüğümüz. 300 gold veriyor herif.
Güzel para veriyor ha, değil mi? Nice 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 nice. Burada bir Kayn gördüm. Of, ucuna kesti, güzel. Nice. Kule alacağım abi. Bunun olayı bu arkadaşlar. Bu şampiyon olayı şu. Şak diye çekiyor kuleyi direkt. Kule alma makinesi. Aslında turnuvada yapmışlar biliyor musunuz? AD Ziggs yaptılar. Full roam attılar. Bütün kuleleri aldılar abi. Oyunda çok öne geçtiler ama oyun uzayınca maçı kaybetmişler. Hangi maçtı acaba? Şimdi oyun uzayınca Ziggs oyundan düşüyor. AD olarak alabilirsin ama bir AD kadar iyi oynayamazsın yani bu şampiyona. W atalım. Bir tane Q atalım. Bir tane düz vuralım. Hop, bum. Gördünüz mü? Adam bir ölü oldu. Bir doğdu. İki kulesini kaybetti bir doğma herif. Artı şu kuşlara çok rahat alıyor şampiyon. Görmedi beni galiba. Güzel. Bu beni gördü galiba. Somebody help me. Gelen var mı? Yok bana. Okey. Base açacağım. Nerenin saplısın sen ya? Şerefsize bak ya. Görüyor musun? Tilt olmuş kovalıyor beni. Uzak dur lan. Botu bu arada Malphite Xerath yargı dağıtıyor botta arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Shaco AD mi? AD. Aha öldü Shaco. Botumuzu alalım. Şu itemi bitirelim arkadaşlar. Bu item çünkü bize güzel bekleme süresi verecek. Kata yok. Burada bir yerde kata olması lazım. Kata yok. Nasıl iş oğlum bu adamlar nasıl? 23'e 5 var. Oynatmıyorlar ha bizim bot ağzına burnuna vuruyor adamlar. Ben bir yardıma gideyim şuraya ya. Shaco ölecek gibi orada. Eş yardım et oğlum. Aa Shaco öldü. Eş hadi oğlum. Oy oy. Bum çıkı bum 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 bum. Öl oğlum. Mis. Güzel. Ziggs kardeş. Ziggs Ziggs. Şu vardı alalım kanka. Bot adama şey yapmaz. Ben topa mı gitsem ya? Kyle. Kyle'ı mid'e göndersek ben topa geçsem daha iyi olabilir. Çünkü toptan da iki kule açabilirim. Aslında topa geçsem çok iyi olurmuş. Ben de topa geçmedim ya. Olur diyor çocuk. Böyle bir şey yapabiliriz. Ama şu itemi alıp geçecektim ama. NP reis taşırız. Bak ne güzel adam. Şu adam var ya bak. Yanında olsun gezdiririm yedirim içiririm şu adam ya. Delikanlı adam. Bak çocuk diyor ki kusura bakma dediğim için diyor. Başkası olsa ben iyi oynuyorum lan sen kimsin köpek çeker. Adam biliyor kötü oynadığını, bunu kabulleniyor. Ve iyi oynamaya çalışıyor abi. Hey Ziggs kardeş, kimler kimler el ele, kimler kimler el ele kardeş. Kimler kimler el ele Ziggs kardeş. O her yer mantar. Ben şu kuleden plate kalacağım. Bir dakikada bütün plate alabilir miyim? Alamam. Ultimiz geliyor. Belki alırız. Hiç belli olmaz.
Sürekli skill atıp arkadaşlar pasif açmaya çalışıyorum. Pasif görüyorsunuz kaç vuruyor. Ben bu arada bu büyük milyonu da alırım. Aha aldım lan kuleyi. Bir şey diyeyim mi? Bir dakikada kuleyi alacağım. İzleyin şimdi. Sadece izle. Sadece izle. Kimse gelmezse ki gelmeyecek büyük ihtimalle. Bak nasıl açıyorum görüyor musun kuleyi? Abi çok güzel açarsın sen ya. 18 saniye diyor. Güzel. Full plate aldım bak görüyor musun abi? Bak görüyor musun? Bak full plate aldım. Saçmala bak. Bütün plate'i açtım abi yalnız zık diye. Güzel. Bu iki kuleyi de alabiliriz bu arada. Shaco'nun şeyle. Aslında çalsam çok tatlı olur biliyor musunuz? Canım manam dolar. Buraya mantar attığına göre burada bir yerde o adam öldü usta. Direkt tek yedi. Güzel. Biraz vuralım kuleye. Çok iyi ya. Abi Ziggs çok güzel çar. Hızlı oynarsanız cidden çok iyi ya. Bak ne kadar hızlı açtık oyunu görüyor musunuz abi? Çok hızlı açtık oyunu. Üçü de alacağız. Üçü de alacağız. Üçü de alacağız. Ata geliyor buradan. Bay bay kanka. Kuleye W atmam lazım. Atamayacağım değil mi? Atacağım lan. 10 saniye. Teemo gelecek değil mi? Kesin Teemo gelecek abi. Ata geliyor. Teemo gelmiyor. Aha o ne? Ben teleport atıp atarım onu. O ne? Kaç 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 kaç. Bunlar sinirlendi kaç. O kuleye W atacağım bu arada. Yani aslında bota da gidebilirim bir anda ama ben burada kaçayım. Bunlar kovalar beni. Paraya bak. Bu ne lan? 4000 gold var üstünde. <laughs> Paraya bak ya. 114 tane 148 farm almışız. 4 tane kule aldım. 5. de şimdi teleport atıp alacağım abi. Adamlar gelir büyük ihtimalle ama kule alacağım. Bir tane bitti zaten. Tık 1. Direkt Rabadon çakabiliriz buraya aslında ama kalkan da yok pek ya. Rabadon mu çakalım? Direkt Rabadon gidelim ya bence. Rabadon candır arkadaşlar. Güzel. Şöyle dümdüz koşuyorum arkadaşlar. Dümdüz dümdüz koşuyorum. W'mi şöyle atıyorum kuleye. Zınk kuleyi aldım. 3 kule aldık. 15 dakika 3 kule. Süper. Güzel. İmtör de açabiliriz aslında. İmtör açıp bota gideyim. Ben bitiriyorum ya oyunu. Lich puan mı alsaydık lan? Lich puan alabilirim ha bu arada. Hiç bulaşmayalım derken kata bize bulaştı. Ben burada öldüm büyük ihtimalle. Mantar muntar ne varsa öldük. Burayı saldım. Burada yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada adamlar 4 kişi kapattı beni. Kaçamayacağım. Bota geçiyorum. Bakın toptan 3 kule, midden 2 kule aldık. Bir imtör aldık. Şimdi bottan yapacağım. Bottan açacağım kuleleri. Lich puanı alacağım. Hem hız verecek hem kule tek atacağız. Lich puandan sonra da bir nüfus ya da zon alırız. Bence hiçlik almak daha iyi olur ya. Çok fazla vurursa. Ya da hiçlik şey de alabiliriz. Şu ufuk getireni. Bu da iş yapıyor bayağı. Oo, buraya ulti atmam lazım.
Buraya ulti attım. Yani kule korundu en azından. En azından kule korundu burada. Adamlar bu arada toplandığı zaman problem yaratabilecek güçteler. Bayağı güçler hatta. Oha lan, Banshee'mi alsam Malphite bu ulti atsa ölüyoruz arkadaşlar. Son item Banshee alabilirim defansif. Bir ultiye bayılırım, öyle diyeyim ben size. Direnci almaya başlamamışlar hala. Güzel. Oo, hepsi midde. Çok iyi, çok iyi. Onlar bir kule almaya çalışacak. Ben iki tane birden çakacağım buradan. Bak bu arada şeyden lane itiyor. Toplan lane itiyor arkadaşlar. Bir teleport alsam oyun bitiririm. Timo korumaya gittim. Timo'nun mantarları var ya. Ama güzel bir kişi eksili adamlar. Ben burayı çok rahat açıyorum fark ettiyseniz arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi ya. Siz devam edin. Ben bir kanserliğimi burada devam ettireceğim. Tek koydum bir vardı oraya. Kata geliyor. Yapma be. Anlıyorum kardeşim. Sizi anlıyorum. Siz bayağı tilsiniz bana. Ama heriflere baksana, yamyam gibi bana koşuyor herkes. Çok tilt oldu adamlar. Normal ya bana koşmaları. Çok aşırı gıcık oldular çünkü. Her şey tek atıyorum hacı. Gelen var mı? Var. Boom! <laughs> Çok iyi ya. Ne oldu kardeş? Tilt mi oldun sen bana? Gel bakalım buraya. Öldüm. Öldüm. Flash Ignite attı şerefsiz. İyi oynadı burayı. Güzel. Ama bayağı adam kestik. Kaç kişi kestik? 2, 3 kişi kestik abi. 4 kestik galiba. Malphite de öldü değil mi? 4 kestim. Oha. 4 kill almışız tek başımıza. Lich puan'a. Abi Lich puan bitmedi ya. Lich puan bitse iyiydi. 1450 gold. 100 gold bekleyeyim bir de teleport atayım, ne dersiniz? Bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs> Top gibi sektiriyor adamı. <laughs> Oğlum çok güçlüyüm lan. Aşırı güçlüyüm. Güzel, kuleyi de alacağım şimdi. Çık hadi, çık, çık, çık. Geri geri geri. Geri geri sal bana. Sal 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 sal. Geri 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 geri. Evet, salmalar. İteyim buraya gideyim bari. Malphite ulti basacak. Çıkalım geriye. Flash ulti atabilir Malphite. Ben şu farm alıp gideyim abi. Buradan mid'e gideceğim şimdi. Aslında burayı da açabilirim adamlar ölüyken ama yok yok, hiç gerek yok. Şunu alayım. Hiç gerek yok abi. Şu itemi çekelim. Buradan bir şeyler daha alabiliriz.
Oha ya. Hayır ama. Aha, aha çok güzel. Aha çok güzel. Hayır hayır, ulti basma. Aha basmadı ulti. Bana getir, bana getir, bana getir. Zık. Ah be, değmedi. Of, Kai çok iyi attı ultiyi. Malphite'ın ulti çok iyiydi. Flash attım yere attı abi. Mükemmel oyun dönüyor. Neler oluyor kardeş burada? Dur lan, item alalım oğlum lan. Atla atla atla. Boom. Zınk. Güzel güzel. Paramparça ettik adamlar arkadaşlar. Bir de mantar yedik arkadaş, ben gidiyorum ya. Allah Allah, ulti basacak o. Allah Allah. Aman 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 aman. Aman aman, cüce kaç cüce, gidiyorum ben acı. Parayı alıp kaç. Size işte ulti var, bassa keseriz ha. At ulti oğlum. At ulti eş. Haydi oğlum lan, at şu ultiyi. Hoppa, bay bay. Güzel. İyi tek atıyorum ha çocuğa. Teemo sinirli. Teemo kızgın. Ben gidiyorum ya. Dakika 21 210 far 16 3 güzel. Kanka seni koruyamam. Artık gitmem lazım. Bir saattir oyalanıyoruz. Gün pusu alayım ya. Çok artacak hasarım çünkü. Güzel 21 dakika. Güzel güzel şeyimiz var. AP'miz var abi 21 dakikada da. Baron yapın baron. Kayle'ın buradan çıkması lazım. Kayle'ına da git kanka, barona git. Mesela Lich puanla alsak çok iyi olur biliyor musunuz? Ama bu Kayle gitmiyor ki buraya ya. Kayle gitmesi lazım ya. Kayle ölecek şimdi arkadaşlar. Ultim var mı? Yok. Keşke kaçmasa bana yürüse. Yaşatırdık çocuğu. Kötü oldu bu. Üzdün beni kardeş. Üzdün beni kardeş. Ulti de boşa gitti. Kurtaramadım çocuğu. O beni kurtarır, ben kurtaramadım. Üzüldüm. Aa, Fight'ın ultisi yok, onu biliyoruz abi. Xerath Zhonya almış. Okey. Ben buradan kuleye tek atacağım şimdi. Ya var ya Teemo, şu mantarlar beni mahvetti kanka. Teemo aşırı gıcık ya. Ne mantar varmış bebede öyle ha? Bu ne abi? Tek attım kuleye. Oha, kule tek attım arkadaşlar. Kule tek yedi. Tek öldün kanka. Bay bay. <laughs> Ya. Acaba ben gideyim en iyisi ya. Bizim takımı bekleyeyim. Bu adamlar beni harcar. O ne? Nerede lan bu çocuk? Bum. Görüşürüz. Bum headshot kanka. Oğlum çok güçlüyüm lan. Her şeyi tek atıyorum. Diş panda var ya, Xerath çok darlıyor beni. Ona bir çözüm bulmamız lazım.
Neyse o da öldü. O da öldü. O da öldü. Tek hasarım az çıkıyor benim Xerath'a ya. Şu item karşımda sadece çok gıcık bir item ya. Artık takımla oynayabilirim. Her yeri açtık. Baron alalım baron. Baron alalım. Endleyelim. Ejder'i salabiliriz. Ben burada oyun bitireceğim. Güzel. Teemo mantarlamadı %100 burayı. İzleyin şimdi abi. Kata gel kanka, attı üstüme. Tık. 2200 vurdum. Base bozarsa bitiririm oyunu. Oha. Oha tek attım çocuk. Oha tek attım abi. Harbi oha yani. <laughs> Zor. Adam tek yedi abi. Oha havada öldü çocuk. <laughs> 4'te 4. Oy 1 vs 5 Ziggs Power. Smash. Oy hadi bakalım bu penta istiyorum kanka. Put lan oğlum öl lan. Öl lan kanka. Oy hadi bakalım. Penta Akata da o ama ya. Penta ama penta penta arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır hayır öyle bir şey yok. Tamam penta penta bu penta. Penta'yı sayalım önce arkadaşlar. Hiç sayılmaz. 1 vs 5 penta bu bir kere. Hatta da tam böyle bir saniye kaldı oldu arkadaş ya. Böyle iş mi olur? Boom. Oha adam tek yedi usta. Bir koyacağım bir çık oyun. Zınk <laughs> 2200. <laughs> Çok iyi ya GGVP abi. Çok iyi ya bence. Bayağı iyi. Demek ki neymiş abi? Ziggs'te erken oyunu hızlı oynamanız gerekiyormuş. Demek ki oyun uzarsa çünkü problem yaşayacaktık. Hızlı bitirdik. Oğlum hepsini kestim ya la base'de. Ulan Xerath az bir şey flash'ın flash'ın olmasa dilenmesen penta atacaktım oğlum. Gittim böyle penta attırmadım. Aslında unofficial penta oldu da attırmadı bize ya. Çocuklar ligi ne ya böyle oynuyorlar. 170 level account maşallah kanka. Sen necisin? Gümüşmüş. Enteresan. Oha 53 kavurmuşuz abi. Takımı toplam 2 katı vurmuşuz. Şey diyorum peynir. Anlat ben görüşürüz. Bay bay.